Bir başka kardeşimiz telkinden soruyor. Telkinin caiz olup olmadığını soruyor. Malumlarınız telkinle alakalı İmam Müslim'de, diğer hadis kitaplarında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle bir nakil var. Kitab-ül Cenaiz'de Müslim'deki rivayet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Lakkinu mevtâkum la ilahe illallah" buyuruyor. Ölülere telkinde bulununuz. Yani onlara la ilahe illallah'ı telkin ediniz. Bununla alakalı fukahamız, şarihler iki farklı görüş beyan ediyorlar, bildiriyorlar. Bir grup diyor ki ölüm anında olanlara, yani sekerat-ı mevtte olanlara, onların yanında onları rahatsız etmeden, ürkütmeden la ilahe illallah'ı normal bir şekilde söyleyin. Bir başka grupta diyor ki burada mefta hakiki anlamdadır. Dolayısıyla öldükten sonra onlara telkinde bulunun. Yani kabre konduktan sonra, ki Şafilere göre, Şafii fukahasına göre öldükten sonra kişi kabre konur, ona telkinde bulunmak, kabre gidip işte orada şimdi sorgu melekleri geliyor, münker nekir geliyor, sana sorular soruyorlar. Bunları söyle diye bir takım o soruların, orada sorulacak soruların cevabını ona iletirler. Efendim bu caiz midir? Fukaha buna cevaz veriyor. Zaten sahih bir hadis var. Şafilere göre sünnettir. Hanefilerde ihtilaflıdır ama toplarsak Hanefi fukahasının bu noktadaki görüşünü la yu'mar ve la yunha an. Yani ne emredilir mutlaka telkin yapılmalı diye, ne de yapılıyorsa yasaklanır. Ama Hanefi fukahasından ölürken bazı alimler talebelerine vasiyet ediyorlar. Diyorlar ki gelin kabrimizde bize telkinde bulunun. Yani belki bazı kardeşlerimiz düşünecekler ki nasıl olacak yani kabirde oradaki insanlar nasıl duyacaklar? Buranın dünyası başka, kabir başka. Hani dünyaya gelen bir çocuğu düşünün. Anne karnında onun bir hayatı var. Anne karnında gıda alıyor, besleniyor. Fakat orada idrar yok. Eğer belki orada idrarı olsa o çocuğun, anne zehirlenir, hayatını kaybeder. Aynı çocuk dünyaya geliyor, birkaç dakika sonra anne karnındaki yolla onu artık besleyemiyorsunuz. Yeni bir dünyaya girdi. Orada işte süt, anne sütü alıyor ya da mamalar veriyorlar ona. Yine idrarını yapıyor mesela. Artık başka bir insan olmuştur o. Peki dünyaya gelen bu çocuğu oradan alıp nasıl olsa annesinin karnından gelmişti diye tekrar Anne karnına döndürme imkanımız var mı? Yok. Döndürsek anne karnında yaşayabilir mi? Yaşayamaz. Boğulur, ölür. Yani dolayısıyla 10 dakika öncesi dünya farklı, doğduktan sonraki dünya farklıysa ruh bedenden ayrıldı, artık kabre gitti. Kabirdeki dünyanın farklı olduğunu bu kardeşlerimiz neden kabullenemiyorlar? Ki önlerinde gördükleri, defalarca şahit oldukları işte bir doğum hadisesi var. Yani dünyanın zirve noktalarına çıktığınız zaman orada bile hava, teneffüs şartları değişiyor. Denize gidiyorsunuz, karada yaşıyorsunuz, suyun dibinde balık yaşıyor ama siz girdiğiniz zaman yaşayamıyorsunuz. Orada yaşam koşulları farklıysa neden Cenab-ı Hak bütün bunları var edebilen, bir sistem dahilinde yürütebilen Allah Azze ve Celle kabirdeki insanların algılarını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifade buyurduğu gibi yaratmış olmasın? Tabii ki bunları Cenab-ı Hak yaratmaya kadirdir. O halde telkin yapmak daha doğrudur. Yani kabirlere gidilip kişi defnedildikten sonra orada bir müddet durulup bu şekilde yapılır. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki defnedilen bir sahabi var. Ashab-ı kirama dönüyorlar. İstağfiru li ahikum fe innehu'l an yus'el. Yani buradaki kardeşinizi şimdi hesaba çekiyorlar. Onun adına sizler de burada istiğfarda bulunun. Bu da telkin hadisesine dolaylı olarak delil olur.